Alihi ve ashabihi ve evladihi ve ezvacihi ve etbaihi ve ahfadi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Allah'ım, okunan hatmi şeriflerden hasıl olan ecir ve sevabı, getirilen salavat-ı şerifelerden hasıl olan ecir ve sevabı, okunan Yasinlerden, Mülk surelerinden, Amme cüzlerinden, Allah'ım her ne kelime-i tevhidlerden, kelime-i şehadetlerden, her ne hediyeler hazırlanmışsa, okunan bu dualardan, ayetlerden, surelerden, hatimlerden hasıl olan ecir ve sevabı, evvelen bizzat Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruh şeriflerine hediye ediyoruz. Vasıl et, vasıl eyle ya Rabbi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ezvacı tahiratının, evlatlarının, ehli beytinin, ashabının, Allah'ım bütün Medine'de metfun bulunan sahabe efendilerimizin, tabi'in efendilerimizin, tebe tabi'in efendilerimizin, bütün mümin ve müminatın ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl et, vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimizin, Hazreti Ömer İbnül Hattab Efendimizin, Hazreti Osman İbnül Affan Efendimizin, Hazreti Ali Efendimizin ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. Vasıl et, vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten huzurunda bulunduğumuz şühedâ-i Uhud'un, Uhud şehitlerinin, Hazreti Hamza'nın, Hazreti Musab bin Umeyr'in, Hazreti Abdullah İbni Cahş'ın, Hazreti Abdullah bin Cübeyr'in, Hazreti Osman bin Şemmas'ın ve bütün Uhud şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl et, vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım hac vekaletiyle haccını da yapmaya niyetlendiğimiz Emre Macit kardeşimizin ruhuna ve ya Rabbi elin bir trafik kazasında vefat etmiş olan Emre Kaya kardeşimizin